Alo. Nerelerdesin sen delikanlı? İnsan bir defa olsun, telefonla da olsa aramaz mı?
Çok haklısınız Sadık Bey. Özür dilerim. Ama şu anda başımın ne kadar zorda olduğunu sizden daha iyi kimse bilemez.
Anlıyorum. Kızımız nasıl bakayım?
Her geçen gün biraz daha iyiye doğru gidiyor.
Müptelası olduğu alışkanlıklarından vazgeçebildi mi?
Vazgeçirdiğimi sanıyorum.
Peki, şimdi ne yapıyorsun?
Onu yaşama döndürmeye çalışıyorum.
Çok güzelsin yavrum. Allah nazardan saklasın.
Eksik olma teyzeciğim. Bütün bu güzellik dediğiniz şeyleri Orhan'a borçluyum.
Herhalde bu güzel geceyi evde kapanıp geçirecek değilsiniz, ha?
Ee, ulan ben ne zaman tamamı olacağım ulan? Vay canına. Bulmuş.
Neyi?
Öldürmek isteyip öldüremediği. Kalbinden söküp atmak isteyip atamadığı. Sevmemek için çırpınıp sevmekten kurtulamadığı seni. Haklıymışsın Orhan. Sevdiğin unutulmayacak kadar güzel. Bak bacım, bu adamın kadrini iyi bil. Çünkü dünyada hiç kimse onun seni sevdiği kadar sevemez. Ee, ne duruyoruz? Bu güzel anı kutlamamız lazım. İçerek, çalarak, söyleyerek.
Gene gelin! Noksani unutmayın! Her zaman bekliyorum. Bütün mutluluklar sizin olsun.
Kimdi o?
Kim?
Seni elimden alan adam. Sana kim dedim?
Tek bildiğim adının Kemal olduğu. Ailesi kimdir, neyin nesidir bilmiyorum. Sadece yaşantısından ensesi kalın birinin oğlu olduğunu sanıyorum. O kadar.
Niçin beni aldattın? Neden bana ihanet ettin?
Yalnızlık, geçim zorluğu, butik köşesinde çalışan işçi bir kız olmaktan bunaldığım anlardı. Karşıma çıktı. Günlerce peşimi bırakmadı. Nereye gitsem beni takip etti. İnsanı büyüleyecek bir yaşantısı vardı. Hele benim gibi kenar mahallede yaşayan bir kız için. Ancak rüyasında görebileceği bir hayat sürüyordu. Paranın onun için hiçbir değeri yoktu. Su gibi para harcıyordu. Hayallerimdeki yüzme havuzlu eve beni kavuşturacak sandığım bu adam bir anlık gafletimden istifade etti. Ama bu gaflet bana pahalıya mal oldu. Kirletilip sokağa atıldıktan sonra bir daha senin karşına çıkacak yüzüm olamazdı. Hele düşüp morfinman ve orospu olduktan sonra asla. Hayatından tamamen çekilmeye karar verdim. İlk önce mahalleyi terk ettim. O temiz insanların arasında yaşayamazdım. Sonra sana yazdığım mektupları azalttım. Beni unutmanı, benden nefret etmeni istiyordum. İşte hepsi bu kadar. Gerisini sen benden daha iyi biliyorsun. Yalnız bir şeyi iyi bilmeni istiyorum. Hayatta senden başka kimseyi sevmedim.
O Kemal denen adamı bulup, bu yaptıklarının hesabını ondan soracağım.
Farz et ki onu buldun, hesapta sordun. Bu neye yarar ki? Geçmişi geriye getirebilir mi? En iyisi olanları unutup herkesin kendi yolunda yaşamına devam etmesidir.
Sana onu bulacağım diyorum.
Ben de bulup da ne olacak diyorum. Dövecek misin? Öldürecek misin? Sonuç? Hapishane köşelerinde sürünmek. Belki de ipe çekilmek. Bu mu hesap sorma? Bu mu intikam? Yeter artık benim yüzümden çektiklerin. Bir an evvel hayatından çekilip sana daha fazla uğursuzluk getirmek istemiyorum.
Bir yere gidemezsin. Sana onu bulacağım diyorum.
Koskoca İstanbul'da onu nasıl bulursun?
Beraber bulacağız.
Beraber mi? Nasıl?
Kemal denilen o adamın gidebileceği, dolaşabileceği her yere beraber gideceğiz.
Ne zamana kadar?
Ölünceye kadar.
Kemal, işte sana bahsettiğim piliç. Son zamanlarda buraya sık sık düşmeye başladı. Hem de tek başına.
Teşekkür ederim.
Eski bir dosta sadece kuru bir teşekkür mü? Bir merhaba yok mu?
Eski bir dost mu? Tanıştığımızı hiç hatırlamıyorum.
Hayret! Benimle beraber olup da beni hatırlamadığını söyleyen ilk kadın sensin.
Herhalde beni birine benzettiniz.
Hiç kimseye benzemeyecek kadar farklısın. Kollarımın arasına aldığım kadını iyi hatırlarım. Hele bu kadın senin gibi biri olursa hiç unutmam.
Bense aynı kanıda değilim. Hafızanız insanları karıştıracak kadar zayıflamış. Bir doktora gitseniz fena olmaz.
Tavsiye edeceğiniz bir yer var mı?
Bakırköy Akıl Hastanesi.
Kimdi o adam?
Hangi adam?
Biraz önce havuz başında konuştuğun.
Ha, o mu? Her yakışıklı erkek gibi kendini Don Juan zanneden pis zamparanın biri.
Ne istiyordu senden?
Her erkeğin istediğini.
Seni daha evvel tanıyormuş gibi bir hali vardı.
Öyle mi? Ama ben onu tanımıyorum. Hem sıkıldım artık, eve dönmek istiyorum.
Giyin, yukarıda barda bekliyorum.
<laughs> Alem adamsın be. <laughs> Bir tane de anlatsana. Ha? Hadi hadi ya. <laughs> Herhalde artık beni hatırlamışsınızdır. Çünkü ben adınızın Zehra olduğunu hatırlayacak kadar sizi tanıdım.
Lütfen beni rahat bırakın. Daha önce de sizi tanımadığımı söyledim. Beni bir başkasıyla karıştırıyorsunuz.
Yanılıyorsunuz. Bu kadar güzel bir kadını bir başkasıyla karıştıracak kadar aptal değilim.
Çok haklısınız Kemal Bey.
Bir şey mi söylediniz?
Size mi?
Evet. Biraz önce Kemal diye adımla seslenen siz değil misiniz?
Hmm. Demek adınız Kemal.
Evet. Eğer beğenmedinizse söyleyin, adımı değiştireyim.
Yok. Kemal adını çok severim.
Sizin sevmeniz önemli değil. Önemli olan bu güzel hanımın beğenmesi. Lafı çok...
Orhan yapma! Gel benimle! Yürü! Allah'ını seversen gel, gel!
Hemen can kurtaran arabasını çağırın ve polise bildirin.
Merak edilecek bir şey yok Sadık Bey. Oğlunuz biri tarafından biraz hırpalanmış. İcap eden tedavisi yapıldı. Birkaç gün içerisinde kendine gelir. Bırakalım uyusun.
Oğlumu kim bu hale getirir? Neden? Niçin?
Eğer elimi tutup ateş etmeme mani olmasaydın, şu anda o hergele hayatta olmayacaktı.
Peki sen nerede olacaktın?
Nerede olursam olayım, vız gelir bana. Onu bulup intikamımı alacağım. Bu kadarla kalacağını sanıyorsan aldanıyorsun.
Değer mi? Değer mi?
İnsan hayatta bazı değerler için yaşar. Bunun için ya ölünür ya da öldürülür. Eğer bir insan bu duygusunu kaybetmişse yaşaması neye yarar?
Kadın yüzünden başına gelen belalardan bıktım artık. Ama suçlu benim. Sana anasızlığını hissettirmemek için fazla yüz verdim. Ama yeter artık. Bundan sonra başına kadın yüzünden bir bela gelirse, beni yanında değil, karşında bulursun. Bu son olsun. Bundan sonra her gün işinin başında, yazıhanede yanımda olacaksın. O kadar. Kadını tanıyor muydun?
Evet. Çok eskiden aramızda kısa bir beraberlik olmuştu.
Ya adamı?
Hayatımda ilk defa görüyorum.
Oğluma saldıran adam bulunacak. Yer yarılıp içine girse bile. Bir daha sefere yanıma geldiğinizde o adamın da beraberinizde olmasını temenni ederim. Bu kadar. Gidebilirsiniz.
Ara sıra da olsa işe gelmem beni sevindiriyor Orhan. İnşallah artık o adamı aramaktan vazgeçmişsindir.
Asla. Onu buluncaya kadar aramaya devam edeceğim.